Arkadaşlar bu videoda ise bir önceki, daha doğrusu üç tane e, önceden e, video var I R uzaktan kumanda için. Bunlar N E C, SAMSUNG ve e, R C beş protokollerini anlatıyor. Bu üç tane e, kumanda çeşidinin protokolünü diyelim. E, üç tane, üç çeşidi hangisi bizim elimizde? Onu bilmemiz gerekiyor. Tabi sinyal varsa, osiloskop varsa çok rahat bilebilirsiniz ama e, sinyal yoksa, osiloskop yoksa e, programınızdan da bunu görmeniz mümkün. Hani göremediniz diyelim. O yüzden bir protokol programı e, hazırladım. Sadece başlangıç start pulse'inin süresini ölçüyor. O start pulse'inin süresi ne kadarsa e, sizin protokolünüzü belirlemenize fayda sağlayacaktır. Öncelikle N E C protokolüne bakalım arkadaşlar. Hemen baştan başlatalım. N E C protokolünde ne vardı? Başlangıç pulse'i dokuz milisaniye, yani dokuz bin mikrosaniye. O zaman hemen kontrol edelim. Evet, aradaki fark başlangıç ve bitiş saniyesine baktığımız zaman milis diye e, ya da mikros diye baktığınız zaman milis çok büyük kalır. Mikros olarak baktığınız zaman e, bu şekilde başlangıç ve bitiş e, mikrosaniyelerini görüyorsunuz. Aradaki fark bu. Yani start başlangıç pulse'i dokuz bin mikrosaniye, yani e, dokuz milisaniye. Hangi protokolde dokuz milisaniye ile başlıyor? Onu görelim. E, dokuz milisaniye başlayan N E C var. Samsung'inki dört buçuk milisaniye ile başlıyor. Bununki ise e, bin yedi yüz civarında başlıyor ama e, normalde e, sekiz yüz dokuz yüz civarı. Çünkü bir pulse'in sıfır kısmını ya da bir kısmını gördüğünüzü düşünürseniz şuradaki beş bin üç yüz otuz dört dediğimiz zaman hemen bakalım. beş bin üç yüz otuz dört, üç tane periyot var burada. bir, iki, üç tane periyot var. üçe bölüyorum. bin yedi yüz yetmiş sekiz bir periyot. Fakat biz bunun sıfır ya da bir kısmını incelediğimiz için bunu ikiye bölüyoruz. ikiye böldüğümüz için de bölü iki eşittir sekiz yüz seksen dokuz olması gerekiyor. Bakalım sekiz yüz seksen dokuz civarı bir şey çıkacak mı? Onu görelim. R C beşe basıyorum. sekiz yüz doksan altı, sekiz yüz yetmiş altı. Demek ki dokuz yüz milisaniye, mikro, e, saniyeye yakın bir e, bilgi geliyor. Bu da bizim sıfır ya da birine dokuz yüz mikrosaniye geldiği için ikisinin toplamı bin sekiz yüz civarında, bin yedi yüz küsur, bin sekiz yüz civarında bir şey çıkıyor. O yüzden de biz diyoruz ki bu R C beş. SAMSUNG olsaydı ne olacaktı? Samsung'da ise başlangıç pulse'i gördüğünüz gibi e, şu pulse dört buçuk milisaniye. dört buçuk milisaniye bir, dört buçuk milisaniye sıfır. Başlangıç pulse'inin dört buçuk milisaniye olması gerekiyor. Bu da dört bin beş yüz yirmi dört mikrosaniye, dört bin beş yüz elli iki, demek ki dört buçuk milisaniyelik bir e, başlangıç pulse'i var. Bu da e, Samsung veyahut da Samsung benzeri e, kumandalar için olduğunu algılayabiliriz. Ha, şu anda e, normalde sizin Arduino'da kullandığınız projelerde buna bakmanıza belki gerek yok. Kütüphane bunun hepsini bir arada e, paylaştırdığı için e, siz kütüphanede e, Arduino programınıza e, bir tuşa bastığınız zaman hemen size bir kod üretiyor. Uygun olan e, bilişimde bir kod üretiyor. O yüzden de e, ben programları anlatabilmek için ayrı ayrı verdim. Siz programları birbirini toplayıp da tek bir kumandanın e, kodunu öğrenmek istediğiniz, yani kütüphanenin yaptığı gibi bir e, programları birleştirmiş olsanız o zaman öncelikle protokolünü görmeniz gerekiyor. Protokolünü görmeniz için de ilk basılan tuşta start pulse'ini yakaladığınızda dokuz bin seviyesinde buldunuz. Ha, demek ki bu N E C, N E C'e göre ben bunu kodlamasını çözeceğim. Ee, işte bu R C beş, R C beşe göre kodlamayı çözeceğim. Bu Samsung, Samsung'a göre kodlamasını çözeceğim demeniz için bu programları verdiğim ayrı ayrı olan e, programları birleştirmek isterseniz o zaman kütüphanenin yaptığı gibi e, sizler de e, bu protokol e, kısmındaki start pulse'inin e, boyutunu ölçerek hangi e, kumandanın geldiğini, kumanda sinyalinin geldiğini görebileceksiniz arkadaşlar. Ben e, programları ayrı ayrı verdim, ayrı ayrı anlatmak istedim. Karıştırmadan birbirine e, ama e, istediğiniz zaman istediğiniz kadarını birbirine birleştirebilirsiniz arkadaşlar. Anlatabileceklerim bu kadar. Geri kalan detayları da e, mikrobotik nokta com'dan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü orada e, anlatılmaktan, e, anlatılırken unuttuğumuz noktalar olabiliyor. Bunları da, detayları da e, mikrobotik nokta com'da incelersiniz arkadaşlar. Kolay gelsin.